Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte domuz binicisi Carl'ı alacağız. Şuradan böyle gördüğünüz gibi 29 elmas. Bize 42 elmas var. Burada Panda Nita'yı alabilirdim ama Panda Nita'nın zaten normal fiyatı o kadar. Ben hemen domuz binicisi Carl'ı buradan almak istiyorum. Ve domuz binicisi Carl artık bizde. Şöyle arkadaşlar kostümümüze bakalım. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel. Bir tek hesaplaşma oynayalım. Şöyle başladık. Şu boyu canımız bayağı azaldı. Biraz çabuklarda beklememiz. Rico var. Evet, kulağın ultisini geçebiliriz. Oradaki Barley'i öldürelim. Az canı var zaten hemen. Şunlar 4 yük olduk. Ya abi o yükler benim. Şöyle. Bence biz bunu birinci bitiririz. Şunu alalım. Şöyle hemen. Ve birinci tamam. Evet arkadaşlar. Şu anda hedefim şunu bitirmek. Onu almak. Aa, burada mega kutu alırım. Evet. Bak buradaki mega kutuyu alalım. Çok güzel olur video. Biraz Carl'la kupa da kasmış oluruz. Of. Aha. Aldık şöyle. Bu yükü de alalım.
Abi gittik gittik. Bari öldürerek gitseydik. Ultimiz de vardı. Kaç kişi öldürdük? Bir kişi yine iyidir. Hiç yoktan iyidir. Orada biraz güçsüz karakterlerden biri olan Barley'i gördüm. Onu alacağım. Onu aldım. Şimdi yükleri almaya gidiyorum. O bu sefer 3 tane. Bir öncekinde 2 tane gelmişti. Güzel oldu bizim için. Carl bir tane gördüm de yük gördüm. O yükleri alacağım. Burada da var. Oo, Rosa bittik. Aha ultimiz var. Ultiyi kullan. Ha ha ha. Oo, hesaplaşmaya girmişiz. Artık yani bir yük Jessie'de hatta hiç yük yokmuş. Kazanıyoruz. Sanki video kolay olacak gibi ya. 5 kişi daha öldürsek alıyormuşuz biliyor musunuz mu? 5 kişi daha öldürmeliyiz. Arkadaşlar bir tane Penny Aydın diye ona bayağı takıldık bak şuna. Bayağı canımızı azalttı o. Ama yine onu öldüreceğiz. Ama onun mesafesi yine uzun. Bak topunu gönderdi. Taretini öldürsek ve çok girdik içine. Aha oh. Çok iyi, onu da alalım. Hemen alıp kaçmalıyız. Güzel. Şuradaki yükü de alalım şöyle. Abi. Dur dur dur. Adam 10 yük ya. Adam 10 yük. Kaç kişi öldürdük? 10 rütbe. Çok güzel. 4 kişi öldürmeliyiz daha. Orada Bull var. Bull'u uzaktan öldüreceğimizi düşünüyorum. Azaldı bayağı bir canı ve ooo. Gördüğünüz gibi bazı yakından karakterler aslında daha çok vuruyor galiba ama yakından karakterler yani atma mesafesi az olan karakterler birazcık sıkıntısı oluyor. Mesela Piper mı Bull mu yapınca mesela Piper uzaktan öldürür, Bull yakından tek atar. Onun gibi. Oo, hesaplaşma hesaplaşma. Neredesin? B. B değil mi sanırım?
Hayda abi yuh ya. Bir adam bir adam öldürerek gidiyoruz ya. Vallahi. Başladık arkadaşlar. Başkan. Başkan. Başkanı öldürerek başladık. 3 kişi daha öldürmeliyiz. 3 kişi daha öldürelim, mega kutuyu alalım. Nani. Nani uzaktan da yakından da iyi ki ama. Pro'yu öldürün, Pro'yu. Şöyle Pro. Pro. Oha öldürdük. Şimdi bir de şuradan gelecek, bize vuracak. 2 kişi daha öldürsek ne olur ya? 2 kişi daha öldürelim ya. Şöyle abi, orada ben adam gördüm, Carl. Kardeş gel buraya lütfen bak. Videodayım. Ya onun da multisi varmış be. Arkadaşlar kaç kişi kaldı? Bir kişi daha öldürmeliyiz. Bir kişi. Sadece bir kişi. Abi bir kişi öldürmeliyim ya. Sonra kendimi atacağım şeye. Şunu öldürelim bak. Nita'yı öldürelim. Oyundan Nita'yı öldürmemiz lazım kesinlikle. İşte bu be. Kendimi bu yükü niye aldım? Var mı beni öldürmek isteyen? Joker saldır bana Joker. Hadi saldırın bana, saldırın. Hadi öldürsenize ha. Hay sonunda ya. Hop, mega kutuyu da açalım. Arkadaşlar bir şöyle bir Bella çıkarsa çok güzel olur. Veya bir kromatik efsanevi. 6 yazsın yeter, yeter yani. Ya yuh ama ya. Allah ama yani yuh ya. O kadar boşuna mı oynadık ya biz? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.